Eğleneceğin kişinin bakire olması hoşuna gider mi? Ben hiç bakire bir kızla yatmadım. Denk geldi gitti dedim, sikiş öyle gel. Harbiden sikişip geldi. <laughs> Tabii aylar sonra da. Ne bileyim birisinin böyle... Ya ilkler unutulmaz baba. Kötü hatırlasın istemedim yani. İpneye bak bizi sikti bıraktı falan. Ya bakire olursa salak mısın sen derim ya. <laughs> Bu yaşına kadar niye yapmadın amına koyayım? E şimdi sana her şeyi baştan mı anlatayım yani? Sakso desen çekemez, bir şey yapamaz. Keyif almam ben o durumdan. Hani demiyorum bütün il üstünden geçsin de diye yani. Birazcık bir deneyim sahibi olsun yahu. Hani dün yaptım ya. Ay bu ne böyle? <laughs> Aa, oynuyor. Aa, kalkıyor bu. Nasıl yapıyorlar böyle? Sıfırdan da hani sikiş 101. Hayır aşkım böyle kalipso yedin mi kalipso? Ha, emcükle. Bu cümleyi kurmam bile.